Herkese merhabalar, kanalıma ve dünyama hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Başlıktan da anladığınız üzere bu vlogda, bu videoda Kuşadası'nda kaldığımız yazlık villanın turunu çektim sizler için. Merak edenler olur, belki izlemek isteyenler olur diye. Bu vlogda onu izleyeceğiz. Ama şöyle bir şey yapmışım. Hiç açılış ve kapanış konuşması yapmamışım. Bodozlama konuya girmişim. O yüzden böyle olmaz dedim ve size bir merhaba demek istedim. Şimdi villa hakkında da bilgi vereyim. Daha önce de gidip kaldığımı söylemiştim. Şöyle bir şey var. Villa bizim bir tanıdığımızın villası. Orayı normalde sezonluk kiralıyorlar ya da işte aylık, günlük, haftalık. Yani günlük çok yok da haftalık kiraya veriyorlar. O yüzden aslında biraz da çekmek istedim. Bir görün, belki beğenirsiniz diye. Kalabalık aileler 9-10 kişi kalabilir villada. Çünkü var yani, koltukları falan sayarsak 9-10 kişi rahatlıkla kalabilir. Bayağı geniş. Güzel bir yerde, Kuşadası Davutlar mevkiinde. Gayet keyifliydi bizim için de. Ben de sizlere turunu çekmek istedim. Şimdi siz villa turunu izleyin. Sonrasında tekrar görüşelim. Evet, şimdi hemen çok dağılmadan evi gezelim istiyorum. Burası böyle 3 katlı triplex bir villa. Hemen size gezdireyim. Sezonluk kiralanıyor zaten. Şöyle buradan kapıdan giriyoruz. Hemen kapı şöyle mutfak ve şöyle oturma alanına, salona açılıyor. Bu alan bu kadar böyle. Hemen gördüğünüz gibi şurada mutfağımız var. Annem hemen yemeğe girişti. Yemek yapıyor. Değil mi anne? Hemen yemekte annem. <laughs>
Evet, merhaba. Şuralara bir bakayım ben, tahta bakayım. Ben tahtasız yapamam. Onu bilseydim.
Sonra burada hemen böyle bir dolaplar var. Buzdolabı var. Şurada da şöyle ayakkabılık gibi bir alan var. Burası da normal oturma grubu. Sonra buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Hemen çıkıyorum. Bu çarşaflar yeni yıkanmış. O yüzden yeni asılmış buralara. Hepsi yerleştirilecek. Burada şimdi bir tane şöyle odamız var. Şöyle odaya girdiğimizde hemen bir tek kişilik yatak. Ve şurada da şöyle 3 kapaklı bir gardırop var. Buraya kadışah tahsis ettik. Hatta valizi şurada daha yerleşmedik. Hemen burası böyle. Sonra çıktığımızda yine bu odaya girdiğimizde burası da böyle. Şöyle görebilirsiniz bir tek kişilik yatak. Şöyle burada da bir gardırop var. Burası da benim odam. Hemen koydum valizlerimi. Sonra bu odanın yanı hemen şöyle banyoya. Kapıları kapatıyorum. Çünkü Mia çıkıp girerse bu evde onu bulamayabilirim. Sonra <laughs> burası şöyle Banyoya açılıyor. Şöyle bir duşakabin, klozet, çamaşır makinesi. Hemen şurada şöyle lavabo. Burası da böyle. Burası da gayet ideal ve kullanışlı. Ben dediğim gibi daha önce de gelmiştim. Biraz eski ama çok güzel. Size göstereceğim. Şimdi burası da bu şekilde çift kişilik bir yatak var. Hemen şöyle çok karanlık. Işığı da yakmadım. Bir saniye bulayım bir ışığı. Evet, hemen burası da böyle. Burada da şey var. Dolap var bu şekilde. Burası da böyle. Şuraya çıkar mıyız? Burası hemen şöyle şey açılıyor. Balkona açılıyor. Size göstermek için çıkıyorum. Şöyle burası böyle bir terasa, balkona, büyük bir balkona açılıyor. Böyle dönüyor. Şöyle gördüğü alan. Şöyle aslında havuzu görebiliyor musunuz? Hemen şurada. Bu sitenin ortak havuzu. Bu gördüğünüz villaların hepsi bu siteye ait. O havuz ortak kullanım ama daha mevsimi gelmediği için açılmamış, sezon açılmamış da. Burası da böyle çok güzel. Burası da balkonu var. Burada çok güzel keyif yapıyorduk. Biz buraya 2 sene önce Seda, şu kapıyı bir kapatayım. Sedalarla gelmiştik ve burada çok güzel keyif yapmıştık. Bu sene de böyle annemlerle kısmet oldu. Bir kaçalım, 4-5 gün kafa dinleyelim dedik. İkinci katı da bu şekilde bitirdik. Şuranın ışığını kapatayım. Şimdi en üst çatı katına çıkacağız. Orayı yani daha önce geldiğimde de hiç kullanmadım. Bu sefer de çok kullanacağımızı düşünüyoruz. Çünkü alt bize yetiyor zaten. Ay, ışık varmış. Evet. Hemen burası şöyle bir çamaşır odasına açılıyor. Şöyle görebilirsiniz. Yani normal çamaşır odası burası. Çamaşırlık gibi kullanılıyor. Yatak var. Kalabalık olduğunda yatakta yatılabilir burası toplanıp. Ama genel amacı da çamaşır odası. Sonra burası şöyle en üst katın banyosu. Burada böyle bir küvet var. Ve sadece şöyle bir lavabo var. Burada tuvalet falan yok. Burada en alt katta da tuvalet vardı ama orayı göstermedim size. Merdiven altında hemen böyle bir tuvalet var orada da. Sonra burası da yine şöyle bir kalınabilecek oda. Bilmiyorum, belki orada aşağıda şey olursam, sıkılabilirsem buraya çıkabilirim. Çünkü Mia ile hep aynı odada kalmayı düşünüyorum. Burası da böyle bir oda. Güzel, hoş yani böyle şey. Şu çatı görüntüsü tahta falan böyle hoş gözüküyor. Ben olmadı burada yatarım büyük ihtimalle Mia ile. Hem şu balkonumuz da var burada. Açabilecek miyim? Ay. Ha, açılmış. Hemen buraya da çıkalım.
Burada da şöyle küçük bir balkon var. Burası da şöyle hafiften havuzu görüyor. Burası da böyle. Dediğim gibi belki buraya çıkarım kalmaya. Aşağıda eşyalarım durabilir. Çünkü burası şey yok burada. Hiç koltuk yok. Dolap yok, ne koltuğu ya. Şunu kapatayım. Şunu kapatayım, hemen devam edelim. Evi gezdik. Burası böyle bahçeyle size zaten gösteririm. Bahçeyle gezeriz. Şimdi aşağıya doğru inelim. Öyle. Bayağı geniş, büyük. Biz zaten 4 kişi geldik. Bize aşırı büyük burası. Ama keyifli bir yer. Dediğim gibi daha önce de gelmiştim. Güzel yani. Havuz olsaydı ve daha yaz sezonuna gelebilseydik ki geliriz belki, belli olmaz. Daha güzel ve keyifli oluyordu. Şimdi bizimki sadece kafa dinlemelik, böyle bir 4-5 gün kalıp annem ve babamla sonra döneceğiz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bahçeyi de bir gezelim. Burası evin giriş kapısı. Hemen böyle evin sağ tarafında, kapının sağ tarafında döndüğümüzde şurada şöyle bir hamamımız var. Keyif yapmadık. Sonra şurada şöyle bir salıncağımız var. Burada masamız var. Şurada biliyorum abinin eski mobilyaları, onlar kullanılmıyor. Sonra böyle geldiğimizde yine burada bir masamız daha var. Oturma grubu var. Yani gerçekten tam böyle keyiflik düşünülmüş burası. Sonra yine böyle döndüğümüzde burası da böyle boş bir yer. Yani burada bir şey yok. Şöyle bahçesi de bu şekilde. Gayet güzel ama hava çok gerçekten kapalı ve serin. Böyle buradan yani çıkıp hemen havuza girebiliyorsunuz. Bayağı keyifli burası. Evet, bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, villa turunu izlediniz. Umarım keyif almışsınızdır. Bilmiyorum, böyle çok herkesin keyif alabileceği bir vlog değil. Ama merak edenler için ben çekmiş bulundum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bundan sonraki vlogda zaten Kuşadası yolculuğumuz, dönüş ve gezi vlogumuz olacak. Onu da buradan böyle bir ufak tüyosunu vereyim. Güzel gezdik gelirken de. Şu an tabii ben Bursa'dayım ama yani bunu da böyle bir kapanışında yapmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.